Tekrardan hepinize merhabalar dostlarım. Yepyeni bölümde daha karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sonucaksınız. Ben de iyiyim. Ee, bugün megatherium mutasyonuna devam edeceğiz dostlarım. Bir önceki bölümde sizlerle beraber birebir mutasyonlu bu iki tane dişi megatherium'u çıkarmıştık. Ben bunları kastım. yüz dörde yüz altı levelmiş. Şimdi bunun davranışından çiftleşmeyi açtım. Diğerine geliyorum. Diğerinin de davranış kısmından çiftleşmeyi açtım. Ee, bu da aynısı dostlarım. Ee, şey olarak şöyle birebir mutasyonu var. Muhtemelen bugün mutasyon daha iyi olur ee, diye umut ediyorum. Ondan sonra şurada bir tane Rex'imiz vardı yüz seksen beş level. O da büyüdü, ben onu buraya koydum. O biraz geç büyüdü diğerlerine göre. Şu bunun yavrusu daha geç çıktı. Hmm, kaç level almış? üç level almış. üç levelin hepsini sağlığa basıyorum. Çok iyi sağlık alıyor. Bu iyi bir Rex olacak. Bu Rex de daha kasılmadı dostlarım. Tam anlamıyla. Şu anda heh, bu gördüğünüz iki Rex kasıldı. Sağdaki ve soldaki. Yani iki yüz yirmi dokuz ile iki yüz yirmi level olan. Ama bu iki yüz on yedi ile bu yüz seksen sekiz level neredeyse hiç kasılmadı. Bu biraz kasıldı da bu hiç kasılmadı. O yüzden onların leveli biraz daha e, düşük kalıyor. Çünkü onlar daha az kasıldılar. Bir tanesi kas-, az kasıldı, diğeri hiç kasılmadı. Sen ağırlık aldın mı bakayım, şuraya biraz ağırlık vereceğim. Bu geçen bölümlerde çok işime yaradı. Yani şu suru çekerken çok işime yaradı. Sur da zaten çok garip geliyor. Şuradan başlıyor. Burada dinozor kapısı koydum bir tane çık girişler için. Buradan dönüyor. Şu an bu arada sıcaktan yanıyorum. Şurada artık koyması çok zorlaştı dostlarım. Bir türlü koyamadım şu alttaki şeyi. Ben de mecburen burayı böyle biraz çaprazladım. Hem çok uzun olmaması için. Ama buraya da geldiğinde düz devam etseydim alanım çok küçülecekti. Ben de böyle götürmeye karar verdim. Şurada küçük bir şey var mesela. Gördüğünüz gibi bir oturamadı diyelim şeyden dolayı böyle yaptım. Böyle geliyor geliyor geliyor. Buradan devam işte aynı şekilde. Buraya geliyor. Buradan aşağı. Buradan da ta kapının orasına doğru. Bunu koyması cidden çok uzun sürdü. Yani eşya bul, getir, koy. Bir de arazi bayağı yamuk. Birbirlerini de tutmuyorlar. Mesela şöyle gelmiş, alt kısmı şeye girmiş, üstü çıkmış gibi. Dokunuzu da açılıyor, dokunlar kapanıyor zaten. Ee, tek Rex'im vardı benim önceki bölümlerde yakaldığım. Şuna bir sağlık basayım. Bu artık kendi kendine çok level almamaya başladı. Benim burada bildiğiniz üzere beş tane megatherium yavrum var dostlarım. Bunlar bu arada yüzde yüz sahiplenmeli. Ee, bunları şu an ne yapacağım diye soracak olursanız, e, zamanında bunları boss'a da götürmeyi düşünüyordum da. Pardon, özür. Oturabilirsin, özür dilerim. Heh. Ee, bunları ne yapacağım diye soracak olursanız bunları boss'a götürmeyi düşünüyordum ama şimdi birebir mutasyonlu yavrular çıktığında bunları öldürüp mutasyonlu yavruları da götürebilirim. Bunlar tamamen şans eserler yani. Bugün yarın öldürülebilirler, bilemiyorum.
O anki karakter şeyime kalmış, hissime göre. İyice basalım. Çok da kötü yavrular değiller bu arada. Gerçekten iyi yavrular ama mutasyonlu yavrular bunlardan çok daha güçlü çıkacak. beş tane yavrum var. Zaten beşinci yavrudan sonra mutasyon tuttuk. Şurada gördüğünüz beş tanenin hepsi mutasyonlu. Bazılarında sadece bir mutasyon var. Yani sağ taraftaki mutasyon var. Arkadaki iki yavruda ise iki, birebir mutasyon var. Öndekilerde sadece bir tane var. Bunlar mesela çok daha iyi yavrular. Bu arada bunlar gebe olmuş. Bunların da şöyle bakayım aynen. İki buçuk dakika sonra yavrular geliyor. Bu sefer gelecek yavrulardan ümitliyim. Ee, video dışında birazcık da et kastım. Şöyle. Et de doldurdum burayı. Kasması zaten çok zor değildi. Burayı da böyle etle doldurdum. Bu arada etler sadece bu kadar değil. Şöyle göstereyim. Bu yeni olgunlaşan yavrularımızın da içine şöyle etlerin hepsini yedin mi be? Bayağı et atmıştım ben bunların içine de. Hani mesela bayağısını yemişler. Şunu al alayım da yeni gelen yavrulara vereceğim çünkü. Tamam. Şu kadarı zaten yeterli olur. Ee, genelde bunlarda çok fazla et bırakmamaya çalışıyorum. Çünkü zaten yemlikte yeterince et var. Şöyle göstereyim. Yemlikler zaten et dolu. Bu etlerin de çoğu çürümüşü. Bakalım şuradan ulu kurtumuzun şeye geldiyse levelini vereceğim. Sağlık. Bunun daha sürüsünü yapamadım. Hmm, ilerleyen bölümlerde yapmayı planlıyorum ama. Onun için karlı biyoma gitmem lazım. Bunu ben yüz elli level tutmuştum. Şu an çok iyi levelde. Bu hiç kasılmadı zaten. Çok azıcık bir şey oldu falan kastım ben bununla. Şuraları falan yaparken. Bu Rex benim ilk dişi Rex'im. Ee, bundan gelen yavrular düşük levelli olduğu için ben bunu mecburiyetten buraya bırakmak zorunda kaldım. Burada bizim eski megatheriumlarımız var. Bunlar benim ilk megatheriumlarım. Senin de çiftleşmene var. Sen şeysin, sen de bir, bir saat kırk dakika var. Rex'ler ne durumda bilmiyorum. Rex'lere de bakacağım. Bakıyorum yirmi altı dakika. O zaman sen çiftleşmeye hazırsındır muhtemelen. Yok. Daha var. Şu arada Taylam almıştı belki bir level. Bu arada dostlarım Thylacoleo yakalama videoları da kanalda mevcut. Ee, bulabilirsiniz. Şöyle sana da sağlık basacağım full. İlk biri aslında videoda bunu tutmuştum. Video dışında da bunu tuttum daha yüksek level diye. Yutranuslara falan bakacağım. Bu ilk videoda tuttum karnı. Bu çok yüz otuz beş level falan da bunu tutana kadar çok zorlandım. Sizlere gözüm ne sen level almışsın? Sen de almışsın, güzel. İki tane Yutranus var. Bunların ikisini de videoda yakaladık dostlarım. Videodan bunların nasıl yakalandığını hop öğrenebilirsiniz. Sende et varmış ama hepsi azlıymış böyle. Bakalım yavrular ne durumda. Tamam, senin yirmi bir saniyen var. Sen şu an belki yavruyu bırakmışsındır. on saniye.
Yavru inşallah alabilirim. Hatta sen biraz ileri gel. Sen de biraz ileri gel. Önleri açılsın ki yavruları daha rahat alabilelim. Senin yavrun geldi. Sen şöyle ol. Yavruyu sahipleneyim. Dedim. İçine yemeği attım. Şimdi bakacağım birazdan mutasyon olup olmadığına. Çünkü diğerini de almam lazım. Bunun yavrusu iyi gibi. İnşallah artık ikinci mutasyona geçmişizdir. Tamam, şimdi bakıyorum. bire iki. bire iki, bu taraf iki oldu. Bu taraf iki mutasyon oldu. Güzel. Bakayım buna. Bu da ikiye bir. Mutasyonlar aynen. Rastgele mutasyonlar böyle oldu. Bu iyi. İki tane daha yavrumuz oldu. Bunlar yine stat mutasyon aldılar. Senin fiziksel hasarı üç yüz on beş. Bunun fiziksel hasarı da muhtemelen üç yüz on beştir. Aynen. yüz otuz altı level, yüz otuz altı level. Leveller aynı. Levellerde bir değişiklik yokmuş. Öyle sen de çok koyayım. Senin yeniden çiftleşmene çok var. Heh, cinsiyetlerine bakmadım. Bu erkek. Bu da erkek. İkisi de boss'a gidecek. Ee, erkek. Aslında erkekleri alıp şunun yerine koyabilirim. Çünkü bunda mutasyon şey şöyle göstereyim. Hmm, bu erkek yerine bu ikisinden birini alacağım. Sağdakini ya da soldakini. Onu da boss'a götüreceğim ya da yedek bırakacağım. Bunları götüreceğim. Ee, bunların çünkü mutasyonlar çok daha iyi. O yüzden bir dakika şimdi yine atayım da. Bunlardan ikisinden birisi artık yeni yavruların şeyi olacak. Artık bunu dişlerle çiftleştiririz. Ya bunu ya da bunu. Seni de içine atayım. Canlar ne durumda? dört bin yüz on dört. dört bin yüz on dört. Her şeyleri aynı direkt. Level, fiziksel hasar falan. Her şeyleri aynı. Bunları çiftleştireceğim. Ee, şurada çiftleştireceğim. Bakalım. Şu Rex'ime de biraz bir level basayım. Arkadaki Rex'im. Şu an dört tane yavru Rex'im var. Boss'a gitmeye hazır. Ee, Rex mutasyonu yakalarsam bunları kullanmayabilirim. Yakınlayan bölümlerde boss'a gidebilirim ama boss'a gitmek için de çok fazla malzemeye ihtiyacım var. Şu an boss'a ne zaman giderim kesin bir şey söyleyemem. Sen ne durumdasın? Sana da bir sağlık basayım. Evet dostlarım, o zaman bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Biraz uzatmaya fazla gerek yok diye düşünüyorum. İki tane megatherium yaptık. Gördüğünüz gibi yavru megatheriumlar ve ikiye bir mutasyonlu. Mutasyon her geçen gün mutasyon sayımızı arttırıyoruz dostlarım. Şöyle işte net atacağım. Tamamdır. Ee, o zaman dostlarım kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni gerçekten çok sevinirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.